Bu gamayı okuyorum ben.
Heh, tamam.
Alfa, beta, gamayı açarsak.
Tamam. 299'a çık.
Evet. Daha şöyle tutayım te yolu da kayda alalım. Bu tarafa sinyaller bu tarafa.
Bu hep derin bu ya.
5.
Cevher bu.
Şu sarı sarı şey mi hocam?
945.
Wow.
1023.
Hmm.
Cevher oradan alın ekseri.
Gaziemir'de bile bunları okumuyorsunuz.
38.
Değil mi?
Heh.
Burada mı?
Heh.
Buralar sığ ya.
Buralar sığ. Derin nerede var?
Burada
Köyün öbür tarafında derin mi?
Taylor vardı. Buranın şeyiydi, o jeologların şeyiydi.
Şefiydi.
Şefi. Bak bak uranyum işte bu hocam.
Evet.
2000.
Evet. Tamam.
Al bak vereyim size ha.
İşte şurada da var.
Orada oradan çok çok var.
Aman Allah.
Oo, 4.2. Dur hocam şurayı bir kazıyalım bakalım. Bir dakika ver şunu.
Bir dakika şunu bir kayda alalım.
Öf 4 8.
Burası Salihli Demirköprü Barajı'nın hemen bitişindeki Köprübaşı ilçesi. Bulunduğumuz tepenin adı Göktepe. Göktepe mevki daha önceleri uranyum cevherinin çıkarıldığı alanlar.
Ben Adil Mergen, 1962'de META'ya girdim.
Hı hı.
Uranyum sondajlarının, burada uranyum sondajları yapılan bütün sondajlarda bulundum.
Gördüğünüz bu yeşil taşlar uranyumlu birleşikler. Fakat
Daha çabuk oluyor hava.
5900, 6500, 7000, 7800, 8700, 9000, 100,
ay 100 7000 yok artık. 11.000 12.000 yok artık.
11000. Hocam, hocam gel şu ekranı yakından kayda al.
Tanıdık kalmamış hocam.
Hadi o eski meta değil ki zaten.
Vallahi. Eskiden sondaj dairesine malzeme almaya
Takvimi de alıyor mu? Alıyor.
Sağlığın etkilenmesi söz konusu olduğu için ilde de bu kamu kurumlarının sağlıkla ilgili kararları aldığı yer İl Hıfzıssıhha Kurulu'dur ve ayda bir kez toplanması gerekir.
2 ay sonra onların tümünü görevden aldılar, yenilerini atadılar ve oradan uygun raporlar çıktı. Şimdi bu olayda da bunlar yaşanacak.
Var. Bunlar hep kanser. Şu takımların içinde böyle bunların içinde hiçbirisinde böyle ben öldüm de insanlar değil. Normal ölüm değil. Bir tane Eceliyle ölen yok.
Eceliyle ölen yok diyorsun yani.
Benim esas köyüm Osmankuyusu. Uranyum madeni var. Ama bunun etkisi olur mu bilmiyorum.
Maden işlendi mi? Uranyum herhangi
İşlenmedi de sondajlar falan yapıldı. Başka türlü bir nedeni bilemiyoruz şu anda.
Sondajlar ne zaman yapıldı?
Sondajlar hemen hemen 25-30 sene falan oldu. Daha önceden de oldu. Daha önceden de oldu.
Bu köprü başını biliyorsunuz işte.
Daha önceden de oldu.
Uranyum madeni çıkarılıyor, terk edilip gidiliyor.
İşte o zaman için orada gelen bizim bir Türk mühendis vardı. Ben diyordu yani o radyasyon yayıyormuş.
O madenin köye uzaklığı.
Bizim aynı mahallenin olduğu yer. Üstünde oturuyoruz yani. Üstünde oturuyoruz.
Buraya uzaklığı ne kadar?
Şu hemen tepenin arkası.
Uranyum zehri bu. Yok. Yok, uğraşıyoruz. Nerede? Şuraya gideceğiz. Ha, şuraya gideceğiz. Sağa gideceğiz. Biraz hayvanımız var. Bir şeyler yapıyoruz. Yani biz buralardan bir yere gidemiyoruz yani.
Taşları
dokunmayın dediler. Bunu hiçbirisini dokunmayın dediler. Ve o taşlardan ben Ankara'ya örnek gönderdim.
Hı.
Yüksek mi? %70 uranyum çıktı. Kuyunun sondaj vurulduğu yer burası. Maden arıtma şeysi havuzu orası. Bak, orası 58'de açan İngilizlerin açtığı. Şu ocak 58'de İngilizlerin. Bu sırtın arkasında 58'de İngilizlerin tekrar açtı. Devlet de gelip bize bir şey de söylemiyor. Hani sizin bu...
Bununla ilgili hiç size bir bilgi verilmedi.
Hiçbir bilgi verilmedi. Daha bizi bunların için susmamızı söylediler. Susmamızı söyledi. Bu uranyum madenler için susulmamızı söyledi. Siz dedi, bu yaşa kadar ben bu <coughs> nasıl kanser olmadınız, nasıl şey olmadınız. Bak zehire bak. İşte.
Herhangi bir artış olmadı. Burada da yüksek değil. Rüzgardan taşıyor tabii. Şu anda biz hepimiz radyasyon alıyoruz.
Burada renk de çok şey değil mi Erhan abi?
2.08 4.3 5.75
80
5.84 9.01 9.08 12.99.
Arkadaşlar gidelim.
Bir de ben buradan çok
Özer Bey, şu görüntüyü de bir alalım.
8.30'da kalacak, 10.30'da kalacak burası.
Bu taşlar dediler. Bunları sakın ellemeyin.
Bir gömselermiş bari.
Vallahi burayı yığdılar işte.
Aslında gömmeleri lazım.
Gömse de yetmez. Doğru dürüst rehabilite edilmesi lazım. Uranyum madenlerinde çalışan işçilerin olması gereken sağlık koşullarını güzel yazın.
55.
Burada 16'yı falan gördük biz. En yüksek yukarıda.
Ben hep ölçtüm, ben hep...
Bunu alıp devletin başına atmak lazım.
Alabiliyorsunuz değil mi? Bu yani geldi alet, bakın birdenbire 10 katı. Yani bu bir uranyum cevheri bu yerin altındaymış. 4,5 milyar yıl. Doğal radyasyon olarak tarif ettiğimiz 1 milizievert'in neredeyse 20 katına kadar, yani 20 milizievert'e kadar aşağı yukarı radyasyon gördüm. Su havzalarında uranyum aramak çok yanlış bir şey.
12,5 yaşında, 13'ünün içinde. İyi de gidip geliyoruz işte. Ağustos'tan beri götürüp getiriyorum. Haftada 3 sefer, 4 sefer oluyor.
Dilinin üzerinde bir kitle mi çıktı?
Oluyor. Komşumuz da var devamlı. Komşumuz daha bak ilaç aldı yeni. Çarşamba gün gelecek o da. Yani kanser hemen hemen 100 kişiden 10 kişisinde kanser var burada. Daha önce bu kadar yoktu. Sonundan çoğaldı.
Anayasamızın 56. maddesini sizlere kendi ağzımdan okuyorum. Çevrenin korunması. Herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşam hakkına sahiptir. Çevreyi geliştirmek, çevre sağlığını korumak, geliştirmek ve çevre kirlenmesini önlemek devletin ve vatandaşların ödevidir. Ben bundan sonra kanser tedavileri gören insanların değil, onlara bakan insanların adına eşimle beraber saçlarımızı 0 numaraya vurduracağız. Önce belki kes.
Muzaffer nerede?
Kes.
Ne için kestiriyorsun?
Muzaffer, abi resim çek.
Muhtar.
Kemoterapi görenler için.
Saçı kesmeden resim çek.
Saatler olsun.
Sağ olun. 10 yıl içinde sayamayacağım kadar her evde bir kanser yaptık. Her evde bir kanser hastasını toprağa gömdük. Ve de şu anda da tedavi gören hastalarımız var. 13 yaşında bir kızın kanser olması demek benim için tehlike. Sabah doktora gideceğimizde kanser olma korkusuyla doktora gitmeyen arkadaşlarımız var. İzmir'e giden geriye gelmiyor. İzmir'e giden geriye gelmiyor.